Değerli gençler, kadın kollarımız, misafirlerimiz, gazeteci arkadaşlar. Ee, öncelikle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Ee, sağlık ve huzur diliyorum. Ee, zor bir zamandan geçiyoruz. Maalesef e, Türkiye hukukun olmadığı, adaletin olmadığı, demokrasinin askıya alındığı, e, özgürlüklerin yok edildiği, insan haklarının yerlerde süründüğü bir dönemden geçiyor. Böyle bir dönemde bu bayramı kutlamaya, bir araya gelmeye ve dayanışma göstermeye çalışıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayımız, e, belediye başkanlarımızla birlikte yaklaşık on gündür gözaltı sürecinden sonra cezaevinde çalışma arkadaşlarıyla birlikte, daha önce de bölgede başlayan süreç vardı. Mardin'de, Van'da, Siirt'te, Tunceli'de, Batman'da, Ovacık'ta belediye başkanlarına karşı operasyonlar yapıldı, kayyumlar atandı. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef burada durmadı. İstanbul'da Beykoz Belediyesi'ne, Beşiktaş Belediyesi'ne, en son Şişli Belediyesi'ne ve Beylikdüzü Belediyesi'ne operasyonlar gerçekleştirdi. Esenyurt Belediye Başkanımız Ekim ayın başında görevinden alındı, tutuklandı. Şu anda cezaevinde, duruşması da Mayıs ayına ertelendi. Ama en önemlisi on dokuz Mart'ta gerçekleşen siyasal darbe. Bu bir darbe diyoruz biz buna. Siyasal bir darbe diyoruz. Zira darbeler otokrasiye giden yolda sadece iktidara karşı yapılmaz. Otokratlar, demokrasi dışına çıkanlar, demokratik muhalefeti tasfiye etmek amacıyla da elindeki araçları kullanarak e, baskıyla muhalefeti sindirmeye ve partileri kuşatma altına almaya çalışırlar. Bunun dünyada birçok örneği var. E, bu Türkiye'de de yeni rejimin adı maalesef bu ve sonuçta e, yeni rejim kendi otokrasisini muhalefeti dışlayarak ve muhalefetin siyasal aktörlerini baskıyla oyun dışında tutarak gerçekleştirmeye çalışıyor. Bunun farkındayız. Ama on dokuz Mart'tan sonra sonuçta milyonlarca insanımız Türkiye'nin her yerinde gerçekleştirilen bu siyasal darbeye karşı büyük bir duruş ortaya koydular. yirmi üç Mart'ta on altı milyon yurttaşımız Türkiye'nin her yerinde hem üyelerimiz hem de dayanışma sandıklarına, hem üye sandıklarına hem de dayanışma sandıklarına on altı milyon üyemiz oy verdi ve sonuçta e, e, adayımızı adaylaştırdı. Biz de geçtiğimiz hafta çarşamba ve perşembe günleri e, Ankara'da mecliste ve parti meclisinde e, resmileştirerek Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ettik. Ancak adayımız hapiste.
Onun hapiste olması bizim bu siyasal çalışmalarımızı daha güçlü bir biçimde ileri taşımamızı gerekli kılıyor aynı zamanda. O nedenle Türkiye çapında başlatılan bir e, imza kampanyası var. Bu on altı milyon imzayı yirmi yedi milyona, otuz milyona çıkarma hedefimiz var. otuz milyon yurttaşımızla birlikte hem erken seçimi Türkiye'de zorlamak ve sandığı getirmeyi amaçlıyoruz. Hem de başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm siyasi tutsakların serbest olacağı, özgürlüğüne kavuşacağı bir siyasal ortamı da amaçlıyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Tabii Diyarbakırlı olarak bir üzüntümüz de şu, Ekrem İmamoğlu son toplantılarından bir tanesini Diyarbakır'da yapmıştı ayın on altısında. Diyarbakır'da görkemli bir toplantı yaptı. Diyarbakır ona ev sahipliği yaptı. Dostluk gösterdi, dayanışma gösterdi. Buradan aldığı büyük bir moral vardı. O moralle yirmi üçündeki seçime doğru yürüyordu. Ancak on altısından kısa bir süre sonra on dokuzunda sabah maalesef bu siyasal darbeyle hukuk dışı operasyona karşı karşıya kaldı. Bir üzüntümüz de budur ama onu kendi özgürlüğüne kavuştuğunda ve Cumhurbaşkanı olarak da mutlaka Diyarbakır'da ve bölgede ağırlayacağız. Bundan herkes emin olabilir. Evet, bir çağrı metnimiz var. Gençlik Kolları M Y K üyemiz, önceki dönem Diyarbakır İl Başkanımız bu açıklamayı okuyacak. Sonra da imza kampanyamızı Diyarbakır'da başlatacağız.
Evet, değerli basın mensupları, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum öncelikle. Ben yüreği Cumhuriyet'ten, demokrasiden ve adaletten yana atan on milyonlarca vatanseverden biriyim. Ben milli iradeyim. yirmi üç Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği ön seçimde on beş nokta beş milyon vatandaş Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi. Milyonların iradesiyle Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu hukuka, akla ve vicdana aykırı bir şekilde siyasi bir kararla hapiste tutuluyor. Ülkemin gelecek güzel günlerine inanmaktan bir an olsun vazgeçmedim. Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşmasını, demokratik, adil ve mertçe bir yarışın olacağı seçim sandığının bir an önce kurulmasını istiyorum. Bu adaletsiz ve hukuksuz düzen artık son bulsun istiyorum. Adayımı yanımda, sandığımı önümde görmek için imza veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Ayrıca şöyle diyeyim değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta boyunca İstanbul'daydım. Toplantılara, mitinglere katıldım. Çağlayan Adliyesi'nde gözaltına getirilen gençlerle birlikte olmaya, onların dertlerini dinlemeye, onların hukukunu savunmaya çalıştım.
Yıllardır Diyarbakır'da, Türkiye'nin her yerinde e, ve şimdi milletvekili olarak insan hakları savunuculuğu ve insan hakları ortamının düzelmesi için çalıştım. doksanlı yıllarla seksenli yıllarla bu yılları karşılaştırma imkanım var. Zulüm açısından, özellikle insan hakları ihlalleri açısından. Şunu söyleyebilirim. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de bir şeyi başardı. Bir de başardı. O da zulümde ve zalimlikte eşitlik. Geçmiş dönemlerde zalimlik ve zulüm, ağır insan hakları ihlalleri bir kimliğe karşı ve bir bölgede yapılıyordu. Bir bölgede ve bir kimliğe karşı Türkiye'de yapılıyordu. Şimdi Türkiye'nin bütün coğrafyasında kimlik farkı olmaksızın muhalif olan herkese, kadınlara, gençlere, muhafazakar demokratlara, Kürtlere, e, sola ama herkese, muhalif olan herkese eşit bir biçimde aynı zalimlikte bulunuyorlar. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de tek bir eşitliğe imza atabilir. O da zalimlikte ve zulümde eşitlik. Bunu başarmış durumda. O tabloyu İstanbul'da çok iyi bir biçimde bir kez daha fark ettik. Gerçekten kolektif bir biçimde başlangıçtan itibaren anayasal haklarını kullanan herkese karşı, özellikle gençlere ve genç kadınlara, genç kızlara karşı sistematik bir biçimde işkence ve kötü muamelede bulundular. Gözaltına alınırken ve gözaltı merkezlerinde. Bunu çok açık bir biçimde hem kendimiz şahit olduk, gördük, hem de avukat arkadaşlarımız tespit ettiler, zabıtlara geçti. Buna karşı da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öteden beri bir suskunluğu var ve zemin hazırlaması var. Bu insanlığa karşı suçu bir kez daha buradan da ifade etmek istiyoruz. Dün Genel Başkanımız da Silivri cezaevine ziyarete gitmeden önce bunu çok açık bir biçimde ifade etti. Hesap soracağını, hesap soracağımızı ifade etti. Ben de buradan ifade ediyorum. Burası da çok ağır işkence ve kötü muamele tanıklık etti bu coğrafya, bu kent. Ama o işkence ve kötü muameleleri yapanlar da bilsinler ki e, burada yapanlar bir, bir vesileyle hukuk önünde cezalarını aldılar. Mahkum oldular birçoğu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ve birçok e, yerde ve toplumun vicdanında mahkum oldular. Bunlar da mahkum olacaklar. Bu suçlarda zaman aşımı yok, mahkum olacaklar. Halkın vicdanında zaten mahkum olmuşlar. Onu da ifade etmiş olayım. E, bunların da peşini bırakmayacağız. Sizlerin aracılığıyla bir kezden Diyarbakır'dan sesleniyorum. Avukat arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Ancak kötü muamele ve işkence gören, bir vesileyle kayıt altına alınmayan kim, kim varsa bizlere ulaşabilirler. Meclisteki adreslerimize ulaşabilirler. Bunları kayıt altına alacağız ki unutulmasın, kaybolmasın ve üzerine gideceğiz, hesabını soracağız. Ayrıca Ayrıca bu sürecin doğrudan doğruya toplumsal barışımızı da dinamitlediğini ve onu yok saydığını da ifade etmeliyim. Türkiye'nin bir barışa ihtiyacı var, bir barışa ihtiyacı vardı. Ama son olaylar ve son hükümetin tavrı Türkiye'de toplumsal barışı istemediğini bir kez daha ortaya koydu. Ee, özellikle zulüm ve zalimlikle ve Ekrem İmamoğlu ve Şişli Belediyesi'ne kent uzlaşısı yoluyla yaptıkları operasyon doğrudan doğruya Kürt kimliğine karşı, bizim kimliğimize karşı yapılan operasyon. Bu da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gerçek niyetinin ne olduğunu çok açık bir biçimde ortaya koydu. Barıştan yana olan, gerçekten bir arada yaşamaktan yana olan, eşlikten yana olan bir siyasi anlayış böyle bir dönemde, herkesin umutlandığı dönemde böyle bir operasyona böyle zalimce, hukuka aykırı bir biçimde, anayasaya aykırı bir biçimde imza atmazdı. Onun imzasına karşı, onun zalimlik imzasına karşı, zulümlük imzasına karşı biz başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm siyasi tutsakların özgürlüğü için imza atacağız. Arkadaşlarımı buraya davet ediyorum.
Ben atabilirim.
Evet, buyurun.
Başkanım.
Tabii buyurun.
Telefon numarası. Telefon numarası.
Tabii.
Onu da şey yapayım.
Tamam. Evet, imza kampanyamızı dün itibariyle Genel Başkanımız Trabzon'da başlattı. Bütün Türkiye'de örgütlerimiz e, ve dayanışma gösterecek bütün üyelerimiz, seçmenlerimiz, sonuçta çevrelerinde kim varsa e, bu imza kampanyasını e, yaygınlaştırmak ve çoğaltmakla gönüllü olarak e, çalışacaklar. Hedefimiz yirmi yedi milyon, hatta daha da üstü otuz milyon imza. Bu imza sadece Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, özgürlüğü için değil, evet, öz, sadece onun özgürlüğü için değil, tüm bütün siyasi tutsakların, siyasi nedenlerle cezaevinde bulunan herkesin özgürlüğü içindir. Onun için imza topluyoruz aynı zamanda. Ee, yani İmamoğlu'nun sadece şahsıyla ilgili değildir ama İmamoğlu'nun bu tutsaklığı ve yapılan operasyon sonuçta bütün Türkiye'de bir ortaklaşmayı gerekli kılmıştır ve bu tabanda sağlanmıştır. Dolayısıyla bütün yurttaşlarımızı cezaevlerinde bulunan siyasi tutsakların özgürlüğü ve bu rejimin değişmesi için erken seçim sandığının gelmesi için e, imza kampanyasına Diyarbakır'dan e, da başlatıyoruz. Diyarbakır'dan da başlatıyoruz ve bütün yurttaşlarımızı destek ve dayanışmaya çağırıyoruz.